Bu çalışan Ford Transit'in motorunu topladım. Geniş detaylı video geliyor arkadaşlar. Yine Ford Transit motoru toplayacağız. Hatırlarsanız motorda yağ varken yatak saran aracımızdı. Yağ pompasını da yeni aldık. Takım contasını da aldık. Her şeyini aldık. Motorun grangı, pistonları falan hep gitmişti. Hepsini değiştiriyoruz. Yine Bismillah deyip başlayacağız arkadaşlar. Aracımızın pistonları yeni demişken arkadaşlar şöyle göstereyim. sıfır elli Yenmak piston takmışız. Hemen öbür taraflara da yaklaştırayım. Evet. sıfır elli Yenmak. Ok işaretleri motorun ön kısmını gösteriyor arkadaşlar. Yani motorun ön kısmına göre takılma yönü demek. Bir önceki motorumuzda S K T contadan çok memnun kaldım. Cıvata deliklerini karşılaması, sacların, saç contaların kalitesi, silindirik contaların, ee, sertliği ve, e, esnekliği hoşuma gitti. Yine S K T aç. Orijinal Fomoco yağ pompası arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Fomoco yağ pompası. Yağ pompamız motorun kalbi demiştik. Nasıl bizim damarlarımızda kanımızı devamlı dolaştıran kalp ise motorların da orijinal silindir kapak contası arkadaşlar. Silindir kapak contasında tavizim yoktur. Yerli malların içinde en kaliteli silindir kapak contası olsa dahi ben nacizane fabrikanın kendi malını takıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yaşamamak adına yüksek hararetlerde bazen sorun çıkıyor. Arka krank keçemiz. Renault Master'larda bunlar eksikti. Şu emme manifold, e, e, lastikleri inşallah bunda tamdır. iki, dört, altı, sekiz. Bunda tam. Enjektörlerin keçeleri, ön krank keçemiz, yine saç contalar, yine Hamido, yine ben arkadaşlar. Evet, yine sıvı conta S K T'nin kendisinin ürettiği şu contaları genellikle üzerinden çıkan orijinali bozmadan çıkarıyorum, takıyorum. Ama şimdi S K T eğer bunu düzgün yapmışsa bu saç contaları takacağım. Bu blok ara contaları arkadaşlar. Evet. Ne diyoruz Hamido? Bismillah diyoruz. Başlıyoruz.
Ara contaların delikleri çok güzel karşıladı. Uç kısımlara da şöyle bir lastik yapıştırmışlar. Yağ sızıntısı olmasın diye yumuşak bir lastik. Krankımız yeni, piston kollarımız yeni. Piston kollarımızı gösterelim. Bu aracın krankı çok pahalı değilmiş. Orijinal krankı arkadaşlar yaklaşık iki bin beş yüz lirayla üç bin lira arası. Araç Ford ama arkadaşlar Citroen'le Peugeot'un arması var. Çünkü aynı motoru kullanıyorlar. Evet arkadaşlar, pistonlar ve krank. Krankı öyle bir sarmış ki maalesef olmuyor. Şöyle pırıl pırıl parlak olması lazımken yemiş, yakmış, yağsız kalmış ve artık motorumuz içi komple yenileniyor. Çıkma motor alınacağına içi yenilendiği zaman zaten Hacı Bekir lokumu gibi oluyor.
Kalabalık yerlere geçmiyor.
<laughs> Hey. Arkadaşlar bali sürdük. Balimiz dondu ve S K T contalarımızın saclarını yapıştırıyoruz. Şu deliklerin karşılaması benim için çok önemli. Ve tabii ki çok güzel bir kavisle kaliteli de bir saç kullanmış. Evet. Lokum gibi oldu. Şimdi kapağımızı oturtturacağız. Kapağımızın uzun süre yağı değişmediğinden yıkadık, yıkadık, yıkadık. Yine de mor bir halde duruyor arkadaşlar. Tabii bütün parçalar da orada yıkandı. Sırasını bekliyor. Vay be. Şuranın dümdüz olmasına dikkat edin. Yoksa en ufak bir şeyde yağ kaçırır. Ara karterin cıvatalarını iki kilograma sıkıyoruz. Buraya yağ pompası geliyor. Altında da üç tane cıvata var.
Kapat. Bazen orijinal keçe alıyoruz. Fabrikasyon orijinal keçe. Ha, İsmail Usta montajını düzgün yapamamışsın diyebilirsiniz. O kadar itinalı montaj yapıyoruz. Bir bakıyoruz ya eksentrik ya krank arka keçesinden yağ geliyor arkadaşlar. Ama S K T keçe aldığımız zaman, yani e, gönül rahatlığıyla taktığımız zaman kaçırmadığını düşünüyoruz. Gerçekten ve gerçekten keçete tamirci kardeşlerim de az çok bilir. S K T abi ya. Gerçekten yani işini çok düzgün yapan bir firma. Sahiplerini de tanımam, etmem, bilmem. Çocukluğumuzdan beri taktığımız bir ürün. Şeytanın kulağına kurşun, daha hiç bir sıkıntı görmedik. Önce burası sıkılacak, sonra bura. Çünkü burası yüzeysel bölüm. İnce bir şekilde, çok ince bir sıvı conta sürdük. Artık karterimizi kapatıyoruz. Kapat. Bunları da sıktın mı?
Yok.
Ford Transit'lerin motoru iki şekil kilitlenir arkadaşlar. Bir, krank okuyucusunun takıldığı yerden aparatla kilitlenir. Şöyle gösterelim. Biraz çıkıntısı fazla olan kanala şu aparatımız girer arkadaşlar. Takıyorum. Tamamen oturdu. Burası zor bir bölge olduğu için isterseniz iki tane kitleme yeri var. Önde krankın kitleme bölümünde burada bir nokta var. Burayı sıkmasam gösterirdim. Ve buradan kilitliyorsunuz. Birinci ve dördüncü silindirin pistonu aşağıdan yukarı çıkarken conta olmadan kumpasla ölçtüğünüzde yirmi bir milim gösterirse motorunuz sentede demek. Şu ana kadar S K T contadan herhangi bir sorun yaşamadım. Yaşadığım yeri videonun içinde size söyleyeceğim. Siboplarımız yeni. Silindir kapağımızın yüzeyi, yüzeyi taşlandı arkadaşlar. Bir aracın silindir yüzeyi en fazla üç defa taşlanır. Dördüncüde kurtarmaz. Silindir kapak cıvataları sıkmaz. Kalın conta, e, çok fazla kalın conta olmaz. Ama üç defa silindir kapağın yüzeyi taşlanır. Blokun yüzeyi de en fazla iki defa taşlanır. Çünkü aşağıya çökmeye başlar ve cıvatalar karşılamaz. Motor şakırtılı ve dengesiz çalışır. Bu tür şeyler olur motorun üzerinde. Piston yüksekliğine göre çentikli contalar var arkadaşlar. Demek ki bu aracın pistonu biraz fazla yüksek bırakılmış. bir, iki, üç tane çentikli kalın conta takıyoruz.
Çok inceden bir sıvı conta süreceğim. Buraları yağladım. Kapağı arkadaşlar iki kilogram üç defa doksan derece sıktım. Buradaki on üçlük cıvataları da arkadaşlar dört kilograma sıktım. Eksentriği artık kitlemelerini takıyoruz. Orijinal kitlemelerini. Aparat kutumuz burada. Buradan kitlemişiz. Arkadan kitlemişiz. Ve üst kapağı oturtturduktan sonra takım piyano tuşumu oturtturacağım arkadaşlar. Şu piyano tuşunu. Sıvı ayarı yok artık bunlarda biliyorsunuz. Kendinden doldurmalı itecekler var. Hasan, ucuz etin yahnisi yenmez biliyorsun değil mi canım? He? Ucuz etin yahnisi yenmez biliyorsun değil mi? Hasan'ım. Şu anda ne yiyorsun sen? Et döner mi tavuk döner mi? Et dönere nasıl, ne zaman geçeceksin? Milattan sonra mı?
Et döner zor.
<laughs>
Dönerciler bile takmıyor ki et döner.
Bakayım içine bir şey koymuş mu? Ulan ekmek yiyorsun sanki.
Öyle ya, öyle usta, zam geldi her şeye.
Neyse afiyet olsun. Ha bu arada zincir setimiz gelmiş. Yine şefler. Bu neymiş? Bu ne acaba ya? Neyse şunu öğrenelim. iki kilogram. Bunları sıktık diyelim. Bunların rahat dönüp dönmediğini kontrol etmezseniz yandınız. Dünyadaki bütün arabalarda emme tarafı ın yazar. In emme demek. X egzoz demek arkadaşlar. Şimdi bunu buraya getirdik ya. Takamıyoruz. Yanlış. Yani isteseniz de yanlış takma şansınız yok. Böyle kutu gibi oturuyor arkadaşlar. Emme egzoz diye.
Zincirimizin her şeyini tamamladık arkadaşlar. Bütün gergilerini taktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı cıvatamız gevşek. Geri kalan her şeyi sıkılı. Aparatlarımız yerinde ve pimini çekiyorum arkadaşlar. Pimini çekti varsayın. Çünkü bir dakikalık short video çekeceğim. Zincir sente diye. Pimini çektikten sonra gerilecek ve bu cıvataları da sıkacağım. Ondan sonra ön kapağımı keçisini değiştikten sonra takacağım. Üst kapağımın lastik contasını S K T lastik contayı takacağım arkadaşlar. Ön keçisini taktık, silikonunu sürdük. Buradaki bütün yapacağımız işlemler bitti. Zincir setinin içindeki arkadaşlar şefler, lukumoli, zincir katkısını da döktük üzerlerine ve kapağımızı kapatıyoruz.
Kendi kendime şunu düşünüyorum. Benim araba buraya geliyor. İyileşiyor, ikinci gün bir şey çıkıyor. Bu nasıl oluyor onu anlamadım.
O da güzel bir şey Turgaycığım.
Hani hast bir, bir laf var ya, hastaneye gidiyor, hastaneye gidiyor, sahaya gidiyor. Ben anlamadım ya. Kendi kendime şunu düşünüyorum. Benim araba buraya geliyor. İyileşiyor, ikinci gün bir şey çıkıyor. Bu nasıl oluyor onu anlamadım.
O da güzel bir şey Turgaycığım.
Hani hast bir, bir laf var ya, hastaneye gidiyor, hastaneye gidiyor, sahaya gidiyor. Ben anlamadım ya.
Isıtma bujilerinin içi hepsi içinde kırıldı sökerken. Yenilerini takıyoruz. Ön krank keçesi, eksentrik keçeleri, üst kapak, lastik conta. Onları bir sil ya. Temizle de öyle takalım. Sizde görünmeyen kısımları kasnakları taktık. Turboyu taktık. Devir daim pompası, vakumu taktık. Emme manifoldu taktık. Elektrik tesisatını taktık. Yağ soğutucusunu taktık. E G R'yi taktık arkadaşlar. Birazdan yerine atacağız ve bitireceğiz Allah izin verirse.
Bitti arkadaşlar. İyi seyirler.